Atakum Belediyesi Kırsal Hizmetler Müdürlüğü olarak başkanımızın talimatıyla kırsal mahallelerde üretimi ve üreticiyi destekleyecek çalışmalarımıza devam ediyoruz. Bugün Büyükoyumca mahallemizde kanatlı aşılaması yapmaktayız. Bu vesileyle sadece kanatları aşılamıyoruz. Aynı zamanda hayvancılıkla uğraşan çiftçilerimize de veterinerimiz ve veteriner teknikerlerimiz aracılığıyla da diğer merak ettiği ya da sorun yaşadıkları konularda da teknik destek de sağlamış oluyoruz.
Doldurdum diye. Tamam.
Ben çocuğum çok.
Şu anda sulandırıyoruz. Ya şunu aynısını şey yaparsın diye.
Böyle bize doğru.
Enteresan bir durum oldu. Atakum Belediyesi Kırsal Hizmetler Müdürlüğü olarak 31 mahallede, kırsal mahallelerimizde tavuklara, kümes hayvanlarına aşı yapıyoruz. Aşımız ikili aşı olarak geçiyor. Yalancı tavuk vebası, bir de tavuk bronşit aşısı, ikisini birlikte yapıyoruz. Biz aşıları <coughs> bir arada şey yapıyoruz, organize yapıyoruz. Sulandırıyoruz vatandaşları, köyün belli bir noktalarına çağırıyoruz. Köylü vatandaşlar da geliyor, hayvanlarını alıp götürüyor, aşılarını yapıyorlar. Bu şekilde Kırsal Hizmetler Müdürlüğü olarak vatandaşlara bir katkı sağlıyoruz. Vatandaşlar da tavuklarını korumuş oluyorlar bu şekilde. Yok yok, onlar sizde kalsın.
Şimdi tavuklarımız eğer ki içerideyse, yani yem su vermediysek, Onu da söyleyeceğim teyzeciğim.
Ben saldım ama yem vermedim.
İçerideyse eğer ki sadece su içme kaplarına size verdiğimiz ilacı dökmeniz yeterli. Oldu da tavuklarınız dışarıdaysa su içmiştir, bunu içmeyecektir. Onun yerine bu verdiğimiz ilacın içine ekmeğe doğrayıp lapa şeklinde yedirmeniz yeterli. Bu ilacı bekletmiyoruz. Sadece 2 saatlik ömrü var. Yani bugün alıp dolaba koyup yarın bunu kullanalım diye bir şeyimiz yok. İlaç etkisini 2 saat içerisinde kaybediyor.
Tamam, bir tanesi 10 tanesi, iki tanesi 40 tane.
Çok teşekkür ederim. Faydasını da gördüm yavrum. 50 tane tavuğum var. Onlar geçen sene aldım, faydasını gördüm. Yine alacağım diye. Sağ olun, var olun. Allah razı olsun.
Tavuklarımıza ilaç verdiler. Biz de aldık. Memnun olduk. Sağ olsun belediyemiz. Teşekkür ederiz.
Büyükoyumca Mahallesi Muhtarı olarak Atakum Belediye'mize yaptığı hizmetlerden dolayı çok teşekkür ediyoruz. Özellikle Serhat Başkanımın bu hayvanlara ve tarıma önem vermesi bizleri çok mutlu ediyor. Teşekkürler.